Polis haftamızı kutluyoruz. 180. yılını idrak ediyoruz hep beraber. Polisimiz gece gündüz vatandaşımız hizmetinde olan, vatandaşımızın birebir görüştüğü, birebir muhatap olduğu bir kamu görevlisi kesimi. Kardeşlerimiz, polis kardeşlerimiz gece gündüz demeden, kendi ailelerini bile bazen düşünmeden sadece vatandaşlarımızın huzur ve esenliği için görevlerini ifa ediyorlar. Polis haftalarını kutluyorum onları. Burada polis haftası nedeniyle de birçok etkinlik düzenliyor İlçe Emniyet Müdürlüğümüz. Şehit gazi ailelerimizi ziyaret ediyorlar. Farklı yerlerde polis haftası ile ilgili etkinlikler düzenliyorlar. Bugün de Güzel Sanatlar Lisemiz hazırlamış oldukları resim sergisini burada beraber gezdik. Çocuklarımızın duygu ve düşüncelerini aldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyorum. Çok profesyonelce çok güzel şeyler hazırlamışlar. Tam böyle polisimizi anlatan, polisin yapmış olduğu görevleri anlatan resimler hazırlamışlar. Özellikle şehitlerimizle ilgili olan resimler zaten bizi çok duygulandırdı ve anlamlı ve bunu unutmamaları da bizi çok sevindirdi. Çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimize. Evet, tamamı lise öğrencilerimiz de devam edecekler inşallah resim çalışmalarını da yapmaya.
Ben Derin Naz Yılmaz, Alaeddin Yavaşca Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümünde 10. sınıf öğrencisiyim. Bize daha 2 hafta öncesinde geldi böyle bir haber. Polis haftasıyla ilgili bir sergi yapacağımız. Birkaç arkadaş, bazılarımız 10. sınıf, bazılarımız 9. sınıf, çoğunluğumuz 9. sınıf olmak üzere resim yapmaya başladık. Çok kısa bir sürede tamamladık aslında. Normalde daha fazla zamanımız olsaydı daha güzel şeyler çıkartabilirdik. Ama yine de hepimiz çok gururluyuz. Buraya sunduğumuz için de çok mutluyuz. Çoğu arkadaşımız yaparken çok duygulandı, çok mutlu olduk, çok duygulu zamanlar geçirdik. Son gün zaten birkaç tanesini tamamladık. Hep birlikte burada olduğumuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Okulumuz adına da gurur duyuyoruz.
Küçükçekmece Alaeddin Yavaşca Güzel Sanatlar Lisesi Okul Müdürü Erçevik Orman. 10 Nisan Polis Bayramımız, aynı zamanda 4 ve 10 Nisan Polis Haftamız hasebiyle okulumuza Sayın Müdürümüzün de katkılarıyla böyle bir çalışma tabii ilçe Milli Emniyet Müdürümüzün de katkılarıyla böyle bir çalışmaya başladık. Burada ayrıca şöyle bir durum da var. Ben aynı zamanda bir polis çocuğuyum. Bu duyguyu her zaman, her 10 Nisan'da yoğun bir şekilde yaşayan bir polis çocuğu olarak ve aynı zamanda okul müdürü olarak böyle bir çalışmada geri adım atmak ya da düşünmek gibi bir inisiyatif bile hiç şey yapmadım, taşımadım üzerimde. Direkt dedim ki ne tür katkıda yapabiliyorsak polislerimize, vatanımıza, milletimize sahip çıkan, güvenliğini sağlayan, esenliği için canını hatta tüm zamanını heba eden, bunu gözünü kırpmadan veren tüm polislerimize biz bir nebze katkıda bulunabilirsek kendimizi mutlu ve şerefli hissederiz.
Diyerek öğrencilerimizle beraber böyle bir yola çıktık. Çok kısa süre içerisinde çalıştık. Daha uzun zamanımız olsaydı evet daha güzel çalışmalar yapabilirdik. Ancak bu bir ilkti. Önümüzdeki seneye daha güzel çalışmalar, hatta belki buna müzik etkinlikleri de katarak daha güzel bir etkinlik haftası içerisinde daha programlı, daha planlı etkinliklerimizle katkı sağlamaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.